Hayır olamaz, yaklaşma git. Hayır, donuyorum.
Hayır olamaz Kemal abi. Fakir ne oldu aşkım, tırmanamadı mı? Kar canavarı dondurdu onu, götürüyor. Vallahi aldı boynuzların arasına götürüyor. Aşkım şu bebeği tut, arkasından gideceğim. Hayır fakir yapma aşkım, saçmalama. Götürüyor ama o bizim hayatımızı kurtardı. Fakir sen gitsen de bir şey yapamazsın ki, seni de dondurur. Evet doğru söylüyorsun. İlk önce plan yapalım. Kemal abiyi kurtarırız sonra. Hadi hadi girelim, caminin içinde güvende oluruz.
He, babam nerede?
Kemal nerede? O gelmedi mi?
Ceren abla, kar canavarı.
Bebeğimi kurtarmışsınız ama Kemal nerede? Ceren bak anlatacağım ama sakin ol. Caminin kapısı kapalı olduğu için ipten tırmandık. Kemal abi tam tırmanırken kar canavarı dondurdu onu.
Ne? Hayır, yedi mi babamı?
Yok yok yemedi, ne yemesi ya? Merak etmeyin, Kemal abiyi kurtaracağız. Sadece dondurdu.
İyi de biz nasıl kurtaracağız? Bizi de dondurur bu kar canavarı.
Evet doğru. Buradan çıkarsak bizi de dondurur.
Biz kurtarmayacağız. Tepegöz'den yardım isteyeceğiz. O kurtaracak. Evet evet çok mantıklı. Tepegöz bize yardım edebilir.
Tamam ben de geliyorum. Oğlum kardeşini tut.
Ceren sen burada kal. Kızının çocuğunun yanında kal.
Hayır ben de geleceğim. Anneciğim dikkat et. Kardeşime ben bakarım, merak etme.
Tamam o zaman hadi gidelim. Tepegöz'den yardım isteyelim. Ama mağaraya gidene kadar dikkatli olun. Kar canavarı karşımıza çıkarsa bizi de dondurur. Ya baba dur bir saniye. Ne oldu Arda? Hadi gidelim. Baba dışarısı çok soğuk. Böyle mi çıkacağız? Üstümüze bir şeyler alsaydık. Oğlum ne giyeceğiz şimdi? Yanımıza giysi almadık ki. Burada vardır bir şeyler baba. Hem Tepegöz'ün mağarası da kapalıdır. Orayı açana kadar çok üşürüz. Lütfen buradan bir şeyler giyelim. İyi tamam, şuralara bir bakalım. Ya bunları giymemiz iyi mi oldu bilmiyorum. İyi oldu baba, iyi oldu. Hadi Ceren abla inelim hemen.
Geliyorum.
Vallahi imam kızmaz inşallah. Giysilerini çalmış gibi olduk. Bir şey olmaz baba, hadi gidelim hemen. Tamam gidelim. Bakın şurada bir inşaat var. Yarıda kalmış. Şuradaki kepçeyi alalım da lazım olur. Evet baba, Tepegöz'ün mağarası da şimdi kapalıdır. Orayı açmak lazım. Tamam tamam atlayın. Bu bizim işimizi görür. Tepegöz'ün mağarasını bununla açabiliriz. Sıkı durun, gidiyoruz. Allah baba yavaş sür.
Ay evet fakir yavaş kullan şunu.
Ya yavaş sürüyorum işte. Daha ne kadar yavaş sürebilirim?
Durmayacak bak, yerler kayıyor.
Tamam tamam geldik işte. Korkmayın ya. Allah Allah. Şuradan girelim içeri. Evet tam da tahmin ettiğimiz gibi kapalı. İyi ki bununla gelmişiz yani.
Neyse fakir hadi aç şurasını.
Bu sırada kar canavarı ise yakaladığı insanları sırayla yemek için donuk bir şekilde mağarasında tutuyordu. Ve yorgun olduğu için de kendisi uykuya dalmıştı.
Bir tane daha ayakkabı bağcığını zaten çıkartacak.
Donuk bir halde olan Kemal lava yakın bir konumda olduğu için buzu erimeye başlamıştı.
Hı, işte bu. Artık çıkabilirim buradan. Ama dur bir saniye. Buradakileri de kurtarmam lazım. Zaten uyuyor. Sessizce kırayım şunu.
Bunu da pek kullanmayı bilmiyorum ama inşallah açabilirim.
He?
Oha baba, tek seferde açtın. Hani kullanmayı bilmiyordun? Neyse neyse, hadi girelim hemen Tepegöz'den yardım isteyelim. Kemal'i kurtarmamız lazım bir an önce. Tamam tamam, hadi gelin aşağı. Tepegöz neredesin?
Ha?
Tepegöz işte buradasın. Yardım etmen lazım Tepegöz, gerçekten zor durumdayız.
Allah, bu ne böyle? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor oğlum Tepegöz?
Vay be, demek ki buraya kadarmış. Ölüm vaktim geldi.
Tepegöz sakin ol oğlum, biziz biz. Başka giysi olmadığı için mecburiyetten giydik yani bunları. Evet Tepegöz, korkmana gerek yok.
He, ben de sizi bir an böyle görünce Azrail falan sandım yani, canımı alacağınız diye çok korktum.
Ya Tepegöz yardım etmen lazım. Kar canavarı Kemal'i kaçırdı lütfen.
Ne yapayım, beni mi kaçırdı? Kemal'i kaçırdı. Yani beni kaçırsaydı bir şey yapardım. Ama Kemal'i kaçırdığı için bir şey yapmama gerek yok.
Ya Tepegöz saçmalamayı bırak. Yardım etmen lazım ve
Çok ya şimdi bunlar. Dert etme Necati. Bu yeni çerezza dev. Çerezzanın büyüklüğüne bak.
e- edeceksin.
Allah Allah, benim adıma ne zamandır karar veriyorsun?
Baba, sana emrivaki konuştu. Ben olsam yardım etmezdim.
Evet oğlum, doğru söylüyorsun. Ben de yardım etmeyeceğim zaten.
Tepegöz onlar adına özür dilerim ama gerçekten Kemal çok zor durumda. Yardımın lazım Tepegöz. Tepegöz lütfen dostum. Kar canavarının elinden kurtarmamız lazım.
Vallahi ben ne yapacağım tam olarak anlamadım ama iyi, hadi gidelim kurtarırız.
Çabuk takip et bizi. İlk önce kar canavarı Kemal abiyi nereye götürdü onu bulmamız lazım.
Vallahi ben korkarım karı canavarından. Ona göre yani.
Ha, ne oldu bana? Neredeyim ben?
Sessiz ol, sessiz ol. Uyandıracaksınız onu. Şunu da kurtaracağım ve buradan çıkacağız, tamam mı? Hadi kırıl, kırıl. Olamaz. Hayır dur. Olamaz, yardım edin. Olamaz.
Hayır, yedi onu. Olamaz.
Hayır.
Nerede bunlar? Nerede? Şu kar canavarı nereye götürdü Kemal'i? İşte bak, kar canavarının sesi geliyor. Evet, galiba şurada. Ceren dur, dikkatli ol. Kemal aşkım, kurtaracağım seni. Olamaz Ceren abla, nereye gidiyorsun?
Ya bırakın gitsin, ne hali varsa görsün. Onun kocasını biz mi kurtaracağız bir de?
Kemal geldim aşkım, neredesin? Kemal nerede?
Öldüreceğim seni. Dur bakalım. Kar canavarını yenmemiz için abone olup like atmayı unutma. Desteğini göster, kar canavarını birlikte yenelim. Şimdi tüm herkes abone olsun. Daha sonra videoya like atsın. Kar canavarını bu destekleriniz sayesinde yenebiliriz arkadaşlar. Şimdi abone olduysanız, like attıysanız... Olamaz, Ceren'i dondurdu. Şuna bakın, dışarı geliyor. Baba sessiz ol, sessiz ol. Bizi de görmesin burada. Şu anda etrafa bakıyor. Çaktırmadan içeri girebilirim. Hayır Arda, olmaz. Baba ben küçüğüm, beni göremez, merak etmeyin. Kemal abi, Ceren ablayı kurtarabilirim bu sayede, güven bana. Arda güveniyorum da. Dikkatli ol o zaman lütfen. Tamam tamam, şu kar canavarı görmeden hemen içeri gireyim. Kemal ve Ceren'i kurtarıp gel buraya. Çabuk çabuk. Arkası dönükken hemen içeri gireyim. Evet içerideyim, şurada bir yerde saklanabilirim. Kemal abiyi göremedim ama. İşte güzel, yatıp uyudu. Ben de şimdi sessizce etrafı gezebilirim. Kemal abiyi bulmam lazım. Ulan yedi mi yoksa bu yaratık? Kemal abi yok burada. Ceren abla burada. Haberciler burada ve dilenci adam burada. Kemal abi yok. Yemiş galiba. Kemal abi midesinden çıkartmam lazım. Yapacak bir şey yok. Geliyorum Kemal abi. He, işte geldim. Ulan ne büyük bir yaratık bu böyle. Ulan ne büyük bir midesi varmış bunun. Hı, işte Kemal abi orada. Şu buzu hemen kırayım, Kemal abiyi kurtarayım. Kar canavarı uyanmadan kırmam lazım bu buzu. Hadi kırıl, lütfen kırıl.
Arda teşekkür ederim.
Hadi gel Kemal abi, çabuk çabuk buradan çıkmamız lazım. Kar canavarı her an uyanabilir.
Tamam Arda bekle. Ey, bu iğrenç olacak.
Evet ama dayan, hadi gidelim.
Ha, hadi Arda geliyor musun?
Geldim geldim.
Olamaz Ceren. Ceren'i de dondurmuş.
Evet Kemal abi dondurdu.
Olamaz Arda, arkana bak. Uyandı.
Hayır.
Hayır kaç Arda çabuk.
Özel ders alabiliyorsunuz.
Soru sormak istediğinde karşısında ulaşabildiği hocalar var.
Özel ders.
Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Benden kaçabileceğinizi mi sandınız? Şerefsiz herifler. Kim bilir nasıl yiyorlar paramı. Şöyle çaktırmadan çatıya doğru gideyim. Çok kalabalıklar.
Paramı almadan buradan asla geri dönmeyeceğim.
Kadim dostum, sence zengin o adamların peşinden gidecek mi? Acaba şu anda nerede? Ne yapıyor? Polise mi haber versek kadim dostum, ne yapsak? En iyisi polise haber verelim biz. Başı belada olabilir. Hadi çabuk gel karakola gidelim.
Tamam, lütfen ateş etmeyin lütfen.
Bu bizim malını çaldığımız zengin değil mi lan? <laughs>
Evet, bu kadar yeter izlediğimiz sizin isterdim izlememişsinizdir belki diye. Ben de size izlettim. Ee, sıradaki videoyu da göstereceğim. Sıra bu. Bakın beş Ekim'de bu Selena gelecek. Bulamazsam başka gelecek. O yüzden görüşürüz.